Ha? Affedersin. Beni neredeyse öldürüyordun.
Esas ben ölmek üzereydim.
Özür dilerim. Geldiğin iyi oldu. Seninle konuşmam gereken çok şey var. Gel otur.
Ben iyiyim.
Seni anlayabiliyorum Sarita. Kim bilir içinden neler geçiyor. Sabahtan beri o kadar çok şey oldu ki. Raj'ın beni görünce bana doğru yürümeye başlaması... Çok zor durumda olduğunu biliyorum. Üzgünsün değil mi?
Üzgünüm, dertliyim. Hepsini yaşıyorum. Bu konuda konuşmak istemiyorum. Sana güvenmiştim. Senin elinden zehir bile içerdim. Şimdi bana şunu söyle. Benim ölüm kehanetimden bahsettiğinde Raj ne söyledi? Nasıl tepki verdi? Kesin çok mutlu olmuştur. Ben öldükten sonra...
Hayır, hayır Sarita. Hayır. Raj buna hiç sevinmedi. Raj çok öfkelendi. Raj batıl inançları olan biri değil. Ve o böyle şeylere kolay kolay inanmaz. Ama Sarita, bunu sen de biliyorsun. Planımızda başarılı olmak zorundayız. O yüzden hiçbir şekilde hata yapmamalıyız. Ve eğer planımızda başarılı olursak benim yerime sen geçeceksin. Ama ne olursa olsun Raj'ı bir şekilde o kehanete inandırmamız gerekiyor.
Peki ya inanmazsa ne olacak? Bütün emeklerimiz çöpe gidecek.
Emeklerimiz boşa gitmeyecek. Buna emin olabilirsin. Sarita, konu ölüme geldiğinde düşmanlar bile birbirini affeder. Ve Raj senin kocan. 10 yıl. Siz tam 10 yıl boyunca tek bir çatı altında yaşadınız, hayatınızı paylaştınız. Hiçbir şey olmasa duygusal bir bağınız var. Yoksa Raj bana asla öyle bağırmazdı. Sarita, bizler hassas, duygusal insanlarız. Duygularımızla yaşarız. Ve ölümün kıyısında olan birini sevmeyi görevimiz kabul ederiz. Ve ben de bunu denedim. Biz bu senaryoyu bir sürü sahnede kullandık ve her seferinde işe yaradı. Güven bana. Dinle.
Plan işe yaradığında Raj sonsuza kadar senin olacak, tamam mı? Ve hayatında bir daha bana yer olmayacak. Bana güveniyorsun değil mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.